Bakın benim o oğlu erkek mi dişi mi bilmiyorum ama bu örtüyü çok seviyor ve böyle konuşuyor işte bununla. Ne oldu aşkım? Konuş.
Bıdı bıdı etme.
Sen bıdı bıdı etme.
Dur dur, şu an konuşsun.
Kaşıyor kafasını, kaşıyor ablası. Bu sultan papağanı. Benim oğlum bu benim oğluçum. Bilmiyorum dişi mi erkek mi ama erkek. Aslı senin
Benim.
Senin tırnaklarının oldu. Tırnaklara karşı, gözlüğe karşı sevmiyor. Takma diyor. Konuş konuş. Ufuk, Ufuk, Ufuk. Öp anne. Öp. Öp. Öpücük verdir Aslı. Öpücük ver. Öpücük verdir. Öpücük konuştur.
Öpeyim.
Öp, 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 öp herkesi. Kartof. Öp herkesi. Aslı örtüyü göster tekrar. <laughs> Örtüyü göster, öptüreceğim Aslı. Ya öpüyor. Herkes öp bakalım bütün YouTube'dakileri. Öp. Bak bak bir de kameraya bakıyor. Başını yiyeyim senin. Öp bütün herkesi. Öp öp. Tamam konuş annem konuş. Kartof konuşur musun Kartof?
Ne diyor acaba?
Şimdi bu şey, o şeye taktı. Konuş, şarkı söyleme, şey söyle. Enes, şey Kartof. Öpücük ver annem. Aslı göster örtüyü. Heh, öp. Yok bu bunu artık şarkı söyleyecek böyle. Bir şey de şarkı söyle Aslı. Şarkı söylettir. Şey öptür. Yaptır. Heh, heh, öyle sen dersen yapar. Sanki karşısında sevdiği rengi gösterirseniz <laughs> onunla konuşuyor gibi yapıyor.
Aynı renk ya.
Oğlum belki de dişi mi ne bileyim ne ki.
Bence dişi.
Hadi herkese bay bay yap. Kartof bir öpücük atmadın. Bazen böyle çok içten öpüyor.
Aslı yapacaksın. Kanadını açıyor şimdi örtüye karşı. Aşkım. Hadi herkese bay bay. Şimdi gözlüğe karşı dedim ya, bakar mısınız? Bak şimdi Aslı'ya diyor onu takma, ona kızıyor, onu takma diyor. Ders yaparken de gidiyor yanına, bak bak bak. Normalde gidiyor bak, kızıyor elinde. Bir de bileklikleri çok seviyor, iplikleri. Renk olarak bu rengi seviyor. Pembe, onun battaniyesi var zaten. Onu aldığınız anda bağırır. Tepenizde öyle döner de döner. Bakın şimdi kafasını kaşıtırıyor, onunla oynuyor.
Öpeyim mi?
Öpsene, tut Aslı, tut öyle. Tut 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 tut, tut yavaş kaşıyormuş gibi ya.
Aa.
<laughs> Aslı'nın eğitmenliğine bak. <laughs> Kartof annesini oy oy Aslı benim yerime de sık öyle gidemiyorum. Sık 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 sık. Kopart onun kafasını ye. Allah'ım Allah korusun. Bir hayvana alışıyorsunuz ve bir şey olduğunda çok üzülüyor ya. Ablası.
Irmak diyecek tavukları kesiyor mu diyecek.
Kesmiyorum. Sev sev sev. Heh. Evet, bizim kuşumuz da bu işte. Çok bununla oynamayı çok seviyor aslında. Böyle.
Gözlüğümü takabilir miyim?
Gel bir taksan aslında. Hele bir tak. Bakın gözlüğü takınca onu istemiyor. Bakın. Bak gözlüğü takınca Aslı'ya kızıyor. Bak bakışa bak, <laughs> Aslı'ya bakışa bak yanda. Bak aha.
Hayır ama.
Aa, öyle tutmak. Hayır. Kuş hiçbir zaman öyle tutulmaz Aslı. Bak kızıyor Aslı. Kaldırmaz penyeni çok. Bakın kızıyor onu taktığı için. Bakın. Bakın kızıyor ona. Niye kızdın oğlum?
Yakalamaya çalıştım ya.
Kızıyor. Herkese bay bay. Bay bay.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Almayayım canım hiç.
Peki.
Senin yaptığın daha güzel.
Hep hazır, hep hazır. Herkese buradan merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Buradan herkese selam olsun. Yurt dışındakilere, Türkiye'dekilere.
Aşkım bir şey sorabilirsin.
Ne sor?
Kamera ne tarafta?
Niye sordun?
Bu mu?
Bilmiyorum. Aşağıda ne oldu? Ha, sildin değil mi? Buharlandı mı?
Evet.
Ha. Şimdi bizim bugün pazarımız var. Pazara gideceğiz.
Yemeklerimizi falan yapalım. Kahvaltılarımızı falan yaptık. Ufuk'un son günü pazar.
Son pazarım, son gezmelerim. Li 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 li.
Son gezmelerim derken bugün gezmeyeceğim. Ufuk pazarı toplayacağım.
Olsun, pazarda geziyoruz.
Evet. Ablaları biz kuşlarla falan oynarız. Onları da size atacağım. Bakın görürsünüz. Papağanıma. O bize neler çektiriyor neler. Aman. Bak sesi geldi. Kartof. Kartof. Bu ne yapıyorsunuz diyeceksiniz belki. Ufuk Bey biraz geç çektiği için, çok uğraştığı için. Yani bundan bir kameracı mamaracı olmaz bu arada. Benim dışarıda yaptığım tavuklar vardı ya, video izleyenler bilir. Hazır tavuk, etli tavuklarımın daha doğrusu. Neydi Ufuk?
Ciğer, yürek, taşlık.
Ciğeri, yüreği, taşlığı. Bunların hepsini ben tabii temizlemiştim, etmiştim. Buzluğa atmıştım. Onu çıkardım. İyice yıkadım tekrar. Şöyle bunun hepsi bununla birlikte böyle katıyorum. Ne kattım? 2-3 diş sarımsak kattım. 3 tane domates, 3 soğan, bahçe biberi. Bunlar hep bahçe oldu şimdi. Bak ne kadar organik bir yemek, gördün mü? Bak. Bak hepsi organik ha. Neyse.
Sen gibi.
Saçım başım düzgün mü?
He.
Ondan sonra üstümü değiştirdim çünkü biraz işlerim var. Onları yapacağız. Onları sonra yatarız. Uzun olmasın. Irmak diyor ki kısa kısa tutun diyor videoları. Ondan sonra bunu koyayım işte böyle. İşlerimiz var. Onları yapacağım. Ondan sonra onları sonra atarım. Ne yapacağım? Biliyor musunuz canlar? Melemen yapacağım ben. Şimdi 50 kiloya yakın melemen aldım ben. Bu arada bunun hepsi böyle kendisi kavrulacak iyice. Kavrulduktan sonra ciğer işte hepsi. Ciğer sote, buna ne denecek şimdi? Ciğer var bunda, ürek var, taşlık var.
Tam ciğer.
O gördüğün tavuğun
parçaları.
Onların hepsi şimdi bu kavrulacak.
Akşam benim Midem dolacak.
Heh. Evet. Ufuk özünü düşünür. Ben bunun yanına bir de pilav koyacağım. Bu yemek burada pişerken ben gidiyorum şimdi.
Of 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 of.
Melemenlerimi yapacağım. Bu videoyu bu şekilde koyacağım. Melemenlerimi daha sonra. Çünkü melemenlerimiz dışarıda iki büyük leğen. Biz leğen diyoruz. Plastik şeylerde. Plastik değil bizimkiler. Görürsünüz yani, onu anlatacağım size.
Bu zengin, bundaki alemi yok.
Benimkiler, ama köyden anam yaptı yani. Köydekiler o leğenle kullanır.
Lele balık.
Ondan hamur yoğururlar. Neyse onları göstereceğim dışarıda kaynatma şeyini falan. Onu ikinci video koyacağım. Bunu bu şekilde yemeklerimi koyarım ben her zaman. Ondan sonra şeye giderim. Giderim melemin falan işimi yaparım. O arada yemeğim hazır olmuş. Güzel olur. Ondan sonra ben akşam pazarıma gideceğim. Ondan sonra Ufuk işe gidecek. Tuzunu töktüm. Buna karabiber güzel yakışır. Karabiber yok. Gördün mü? Karabiber nerede? Ha Ufuk. Ne oldu Ufuk karabibere? Nane de güzel yakışır buna. Karabibersiz yemek olur mu Ufuk? Söyle bakayım hadi. Şunları bir içine koyacağım. Ufuk zaten gitti ve benim işlerim hazır. Neyse ben şimdi onları bulur katarım. Güzelce. Bunların hepsi kendisi kendi suyuyla kavrulacak. Böyle kızaracak. Yakşı kızaracak. Heh. Tamam git oğlum. Dur orada Ufuk. Böyle yağımızı da koyuyoruz. Güzel kendi kendine kavrulsun pişsin. O arada şeyi de koyarım. Ben şimdi o arada karabiberi falan bulur katarım. Anlayın. Katacağım, edeceğim. Kendi kendi suyuyla kavrulacak, pişecek. O arada ben buraları toplayayım, edeyim. Şişeleri aşağı indireceğiz. Böyle menemeni daha sonra koyacağım.
Başka pirinç pilavı mı yapıyorsun sen?
Hayır hayır hayır. Bu hazır oluyor. Şehriyeli bulgur satılıyor böyle. Çok güzel. Sen bir var o boğazın yüzünden soruların şehriyeli bulgur göster. Gösterdi mi? Heh. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu da buraya. Hazır olsun menemenleri yaparken. Bu boğazı beni öldürdü. Çok yiyor bu var ya bu. Bunu eve çağırmayın. Yeter mi seni şikayet edeyim, kimse seni eve çağırmaz. Duydun mu?
Diyorsun.
Yağ koydum. Şimdi bunun kavrulmasına gerek kalmıyor. Çünkü kendisi zaten kavrulmuş, bu şekilde satılıyor. Çok da güzel oluyor. Yemeklerim hazır olursa hemen yemeğimi yerim. Yanına da yoğurt. Ondan sonra koyarız, yeriz. Salata falan doğrarız, yaparız. Ondan sonra melemen kaynamaya bırakırız. Annem bakarım dedi. Ben giderim. Melemenimi başka bir videoya koyacağım.
Bu şekilde kavrulmasa gerek. Ben kavurmuyorum. Sadece suyunu bekliyorum. Şöyle altını kısayım. Bu da burada bakın hemen suyunu salıyor bakın. Hemen. Bu burada iyice kavrulup kendi kendine kızaracak. 15 dakikaya hazır olur çünkü hazır tavuk. Et tavukları. Ne yapıyoruz? Ben bu şekilde pilavımı böyle yapayım. Su dökeceğim işte bunun üzerine sıcak su. Bunu dökeyim demesinler. Evet, kaynadı. Ama bunun tuz döktüm ben bunun üzerine ama bunun gerçekten tadı muhteşem oluyor. Ben böyle suları yavaş yavaş dökerim ki ne aygazım batmasın ne de üzerimize gelmesin. Buna biraz fazla koyuluyor çünkü bulgur pilavı. Bulgur yani hemen pişiyor da gerçi. Böyle çok güzel oldu. Tadı güzel olur. Böyle hazır şeyler böyle bazen hani bulgurdur içinde şehriyesini kavurmuş ikisi bir arada çok güzel. Direkt yani ayrıyeten şehriye falan yapmaya gerek yok. <clears throat> Dediğim gibi menemen videomu sonra atarım. Bizler bunları bırakalım gidelim yapalım. Benim saat 4'e kadar onu yetiştirmem lazım. 4'te pazara gitmem lazım. Bu şekilde işte canlar pilav işte böyle pişecek. Anlayın aynı bildiğiniz bulgur pilavı gibi. Böyle bunların ağzını kapatırım, kısa alırım. Aslı kapatır böyle. Yemeklerimiz hazır olursa güzel olur her şey. Şöyle dursun çayları. Böyle bakın bahçemin salatası. Niye doğramışsan Ayfer? Getir uşaklar yesin.
Cacık yapacağım.
<clears throat> Neyse ne yapıyoruz? Şu beğenileri atıyoruz. Lütfen bak o kadar izliyorsunuz. Beğeni, ilk önce beğenin daha sonra olmazsa şey yapın. Herhalde öyle mi olsun? Yani ilk önce beğenin daha sonra şey yapın. Böyle çevrenize söyleyin. Beni çekiyor musun Ufuk?
Valla telefonunda bir tane Nurten var ama.
Ha, böyle olmasın.
Çekiyorum herhalde.
Direkt böyle olsun ama. He.
Aşkım su yok.
Bugün, Ne yapıyoruz?
Oh oh su yok.
Bak kafamı karıştırıyorsun Ufuk. Ama ne yapıyoruz? Destek çıkıyoruz bizlere. Bizleri seviyorsanız çevrenize söyleyin, ailelerinize söyleyin. Böyle hepiniz evde. Ya evde herkesin telefonu vardır. Abone oluyoruz, destek çıkıyoruz.
Bilgisayar, laptop, tablet.
Ya, Ufuk alıştı. <laughs> Ondan sonra hepinizi çok seviyoruz. Ondan sonra böyle paylaşın işte destek falan verin. Abone olun. Ondan sonra ne yapın? Ne yapsın? Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Konuşamadım. Bu durmuyor. Bu var ya, benim ömrümü yiyiverdi.
Ya
Allah
yalan söyleme. Beni görünce eli yana birbirine
Ondan sonra iş güç var, bir sürü bir sürü işi var. Çok yorgunum. Dün akşam da pazardaydım. Enes'in doğum günüdür derken böyle Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.